Başkan Özbek, Sarı Kırmızılı Kulübün üyesi İbrahim Hatipoğlu ve Divan Kurulu Başkanı Aykut Alp Derkan, mezun oldukları İstanbul Teknik Üniversitesi, İTÜ, Makine Fakültesi'nin öğrencileriyle Gümüşsuyu Kampüsü'nde bir araya geldi. Buluşma öncesi basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Özbek, Şampiyonlar Ligi'nde dün Bodo Glimt karşısında aldıkları galibiyete değinerek, Galatasaray olarak UEFA Şampiyonlar Ligi'nde başarıya odaklandık. Dün akşam da güzel bir maç izledik. Galatasaray, Türkiye'yi UEFA Şampiyonlar Ligi'nde temsil etmeyi kendine hedef koydu. Bu hedefe de arkadaşlarımla beraber yürüyoruz, diye konuştu. Dursun Özbek, İTÜ Makine Fakültesinden 1974 yılında mezun olduğunu belirterek, burada hatıralarım var. Buradaki kardeşlerim bizi davet etti. Onlarla sohbet etmeye geldik. 51 yıl önce bu kapıdan geçmiştik. Çok özel bir yer benim için. 1969 ila 1974 yılları arasında İTÜ'de amatör olarak futbol oynamıştım. Birçok hatıram var. 8 senede İTÜ SKD'ye yöneticilik yaptım. Basketbolda Türkiye şampiyonu olmuştuk. Futbol şubesi de bana bağlıydı. Hatıram çok. Benim için gerçekten özel bir gün. İfadelerini kullandı. Kaynak, A.